Keep 'em both in the tuck.
Ulan yeni oyuncağım çok güzel ha. Bak teker meker görüyor musun? Her şeyi yapıyorum. Woohoo! Biraz alışma sürecindeyim arkadaşlar. Navee ST3 Pro. Tanıştırayım. Yeni oyuncağımız. Bu ara böyle elektrikli şeylere biraz fazla sardık. Bir tane vardı garajda. Kavga ediyorduk Berat'la. Dedi ki biz bir tane daha bundan alalım. Kavga etmeyelim. Çıkar çıkar gezeriz. Bu ara sardık. Seka Park'ta falan böyle geliyoruz. Kahve içiyoruz bunlarla. Arabanın bagajına atıp kolay oluyor abi. Arabanın bagajına motosiklet atamıyoruz. Arada da böyle farklılıklar yapmak lazım. Neyse konumuza dönelim. Bugün güzel bir elektrikli scooter var elimizde arkadaşlar. Bu scooter'ın en güzel özelliklerinden birisi her şeyi telefonla kontrol edebiliyorsunuz. Çift amortisörü var ve sinyalleri var. En çok sinyalleri hoşuma gitti bak. Görüyor musun? Şunu bir motosiklette bile görmek isterdim. Elciklerin içinden çıkıyor. Çok tatlıymış. Günlük amaçlarınızı yapabilmeniz için. Sallıyorum otomobiliniz var, motosiklet kullanmak istemiyorsunuz. Ama böyle şehir merkezine girip bankada, çarşıda, orada burada işlerimiz var. Arabaya park edecek yer bulamıyorsun. Ne yapacaksın? Bunu arabanın bagajına şöyle bak. Basit bir sistemde de katlanıyor. Göstereyim. Şuradan bunun bir pulu var. Çekiyorsun. Şurada bir tane ayağı var. Açıyorsun oturması için. Bak şimdi. Hop. Buradan kaldırdıktan sonra bunu alıp arabana götürüyorsun. Yaklaşık evet, çok da hafif değil söyleyeyim. 25 kiloluk bir ağırlığı var. 25 kilo kendisi. Şuradan tekrar böyle bunu da böyle kapatıyorsun. Koydun. Katlanma olayını böylelikle çözmüş oluyorsunuz. Hani öyle çok meşakkatli değil. Efendime söyleyeyim bir tane çantan varsa şuraya asabilirsin. Sırt çantanı buraya asabilirsin. Bu arada güçlü ve hani arka süspansiyonu da olduğu için bir de arkaya böyle tam ayaklarınızı basabileceğiniz bir yer yapmışlar aslına bakarsanız. Şöyle tekrar durayım. Genelde scooterlarda alt tezgah düz olur. Böyle çıktığınız zaman böyle arka çamurluğa da basma falan derler. Buraya böyle rampa gibi de böyle tam ayağının ucuyla koyabilmesi güzel. En güzel olayı gerçekten hani böyle o çift süspansiyon böyle Arnavut kaldırımda da böyle size biraz tıngır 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 olmuyorsunuz. Normalde bu sokaklarda kiraladıklarımızdakilerde hiç süspansiyon olmadığı için eğer onu deneyimlediyseniz muhakkak süspansiyonlu bir şey deneyin arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi burada bir tane ışığımız var. Hani böyle buradan bir kere basıp bir kere açabiliyorsun. Zil var. Bu arada Malzeme kalitesi falan bak, kabloları, elcikleri, bunları siz şu an daha yakından görüyorsunuz ama hakikaten kaliteli. Normalde bu scooter arkadaşlar 40 kilometre hıza kadar çıkıyor ama yasalar gereği 25 kilometre geliyor. Bunun uygulamasına giriyorsunuz. Orada size briefingler veriyor ve şunun içinde bir kablo var, beyaz kablo. Kesiyorsun kabloyu. Ondan sonra alet 40 kilometre hıza da çıkabiliyor. Bence öyle daha keyifli olacak. Bir ilk önce 25'e alışayım. Ben ondan sonra kesip 40'a da çıkartacağım kendisini. Şimdi genelde alışık olduğumuz burada değişik bir olay var. Arka tarafta disk freni var. Ön tarafa geldiğiniz zaman ise ön tarafta kampana bir freni var. Genelde aslında tam tersi olur. Bundan sonra araştırdım ben. Ya neden bu böyle dedim. Bu arada kampana fren de tutuyor. Şimdi bu tip scooterlarda görülen en sık kazalardan biri, insanlar korkup ön tekeri sıktığı zaman disk fren çok hızlı tuttuğu için savrulmalar yaşanabiliyormuş. Konuşamadım. Ondan dolayı böyle bazı modellerde daha sonra dikkat ettim bu sistem var. Ha, artı mıdır eksi midir ona siz karar verebilirsiniz ama frenleri tutabiliyor. Güzel. Patlamayan lastikler var üzerinde. Öyle geldi. Hani bunların böyle lastiği patladı mı bela. Motoru götür daha kolay. Hani böyle hele özellikle arka teker motoru söküyorlar, lastiği ayırıyorlar. Patlamayan lastikler eğer scooter'ınız varsa değiştirebilirsiniz. Ben onu tavsiye ederim. Onun dışında ne ışıkları var? Bak şunu göstereyim. Frene bastığınız zaman arkada bir ışığı var. Dur, sinyal değil. Şöyle göstereyim. Bak. Benim ötekinde bu yok. Fren yaptığım zaman bende bu yanmıyor. Bir de siz gittiğiniz zaman şu yan taraftaki ışıkları seçebiliyorsunuz. Yeşil yan, kırmızı yan, disco gibi yan, akışkan yan falan filan. Ya da telefonunuza bir uygulaması var. Navee diye indiriyorsunuz arkadaşlar. Telefonunuzu açıyorsunuz. En güzel özellikleri burada. Burada uygulamanın içine girdikten sonra Find My Device diyor. Yani Apple'ınıza tanıtıp bir AirTag'miş gibi nerede olduğunu görebiliyorsunuz kendisini. Veya işte uzaktan da açabiliyorsunuz. Buradan giriyorsun, diyorsun ki açıl, açılıyor. Kapan, kapanıyor. İşte bağlantı kurabiliyor telefonunla. Orada şarjını görebiliyorsun. Hangi modda olduğunu görebiliyorsun. Bu arada tam 3 tane modu var. Bir tane yürüyüş modu var. Yani diyelim ki arkadaşın yanında beraber böyle sakince yürüyorsun. Hani onda yok, bir yere gidiyorsun böyle. O mod var, yürüme modu. Ona geçtiğin zaman 6 kilometre hıza çıkıyor. Bunu da modları da açma kapama düğmesine 2 kere basarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Normal modda 20 kilometre hıza çıkıyor ve birazcık daha tabii ki bu kilometrelere çıkarken sakin sakin oluyor. Ama spor tarafına geçirirseniz o 1350 wattlık gücünü tamamen size vermeye çalışıyor. Ha, bindiğin zaman bu kopuyor, bazıları var. Onun gibi değil, yalan söylemeye gerek yok. Hani böyle evet bu arada çok yavaş değil, seri bir alet ama hani böyle ne oluyor lan bir anda altımdan kaçtı, tutamıyorum. İşte bu aman ha bu bize göre falan değil, bununla başımıza iş alırız diyebileceğiniz bir scooter değil. Biraz daha sakin nispeten diğer o büyük çift motorlulara göre. Bu daha çok keyfi günlük kullanım.
Ya işlerimi halledeyim, işte çocuğu alalım bir tane binsin buralarda diyebileceğiniz bir scooter. Menzilde neler vaat ediyor? Yaklaşık 75 kilometreye kadar bir menzil sunuyor size ST3 Pro modeline bakarsanız. Hani bunu tabii ki sürekli her seferinde böyle en güçlü moda olup rap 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 gezerseniz tabii ki bu kilometrelere çıkamazsınız. Bunu 15 kilometreyle seyahat edeceksin, normal modda gideceksin gibi gibi düşünebilirsiniz. Siz ne kadar sıkarsanız ona göre de tabii ki menzili aşağı düşebilir. Bunu sonra niye ben 75 yapamıyorum demeyin arkadaşlar. Sahile bağlanalım. Bu arada çift süspansiyon olması var, inanılmaz keyifli aletin. Resmen tıngır tıngır titremiyorum. Bende bir tane daha var bundan, arkada süspansiyon yok. Sadece önde var. İnsan arkada süspansiyon olunca anlıyormuş konforunu. Şöyle. Bununla lastikler düz arkadaşlar. Ama şöyle. Yine de böyle tatlı tatlı çimlerden gidebiliyorum. Az önce denemiştim. Yasal sınırı olan 25 kilometreye kadar gördüğünüz üzere sürebiliyorsunuz. Şu an 25 kilometreyle gidiyorum. Ama bunu isterseniz dediğim gibi açabilip 40 kilometre hıza kadar çıkabiliyorsunuz. Henüz açmadım ama yakında açarım. En hoşuma giden şeylerden biri şuradaki sinyal oldu bak. Sinyal veriyorum. Topuzlardaki sinyaller o kadar güzel gözüküyor ki. Bu olayı sevdim yani, sağa sola döneceğimi buradan arkadaşlarıma gösterebiliyorum. Tek garipsediğim olay, yani böyle durdunuz, yani şurada gazı verdiğim zaman bunun yine devam edebilmesi gerekiyor. Yani bunu itmem lazım açabilmem için. Ama böyle esneklikten teker falan yapabiliyorsunuz. <laughs> Şöyle bir deneyelim çimlere girmeyi. Şöyle biraz daha Arnavut kaldırımlarında denemek istiyorum. Süspansiyonu gerçekten güzel bu arada. Nereye? Sahile inelim hadi. Şuraya çıkar mıyız be? Şu rampayı görüyor musunuz? Bir deneyelim. Çimden çıkacağım hem de. Aa, birazcık azaldı gücü. Hafif sol çevirdim. Her şeyi görün. Birazcık bazen tıkanabiliyor. Şuradan tek aşağı ineceğim. Oo, tekrar buradan. Hoppa. Şimdi şuradan 0'dan 25'e kaç saniye sürüyor ona bakacağım. Kickstart'ı attım. 20, 24 geldi. Ha, hızlı bir sürede. Bu arada spor modu falan var. Ha, mesela bak çocuk atladı önümüze değil mi? Şimdi mesela bir tam hızla giderken bir fren testi denemek istiyorum. Frenleri nasıl? Bu arada güzel. Uf. Ama bu olay işte şunu açınca gitmeli abi. O kadar baktım programına. Bu arada telefonla uygulaması falan çok güzel. Apple'dan Bul uygulamasıyla bunu direkt eşleyebiliyorsunuz. Böyle takmak takmanıza gerek kalmayabiliyor. Şarjını, ışık renklerini oradan seçebiliyorsunuz. Siz yine de böyle araçları kullanırken arkadaşlar lütfen kask takmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar bu arada Navee'de bir özellik daha var, onu da belirteyim. Hani biz motosiklet incelemeleri yaparken sürekli böyle bir traction kontrolden bahsediyoruz. Ne demek bu traction kontrol? Kaykay izleyenler belki bilmeyebilir, anlatayım. Şimdi ön tekerlek dönüyor ve arka tekerlek bununla birlikte dönüyor. Ön tekerlek diyor ki ben diyor 15 km hızla gidiyorum ama arka tekerlek 20 yapıyor.
Bir yanlışlık var. Demek ki boşa sarıyor. O yüzden devreye giriyor ve motoru biraz daha böyle tutuyor ki o hızlara çıkmasın. Yani bu nerede işinize yarıyor? Şimdi bu aletlerin lastikleri küçük olduğu için dengeleri biraz daha zor ve ıslak zeminlerde bu bir problem olabilir. Sallıyorum bir yere dönüyorsunuz, yer hafif ıslak, açtın. Elektrikli de gücü bir anda verdiği için kayıp sizi üzerinden atma ihtimali var. İşte traction control buna engel oluyor. Ön ve arka tekerin hızlarını eşitliyor. Burada zili var. Bir kornası yok. Buradaki standart bildiğiniz bir şeyle gidiyorsunuz. Sinyalleri gösterdim. Burada da minik bir ekranı var. Şurada bir tane askılığımız var. Buraya bir şey asabiliyorsunuz çantanızı falan bir yere giderseniz. Ön tarafta bir disk freni yok. Ön taraf kampana, arka taraf disk arkadaşlar. Genelde tersi oluyordu ama böyle yapmışlar. Hani ön bir anda kitleyip atmasın diye üstünden, ama kampana da fena tutmuyor bu arada. Hani disk gibi tutuyor neredeyse. Ha, şimdi siz soracaksınız bir de, tamam hani şehir içi düzlük müzlük nasıl gidiyor? Arkadaşlar makina öyle bu kadar eşek gibi rampaya çıkmayı denemeyin ama 28 derecelik, internet yazan da veriyi söylüyorum. 28 derecelik bir rampayı çıkabiliyor. Lastikleri düz olmasına rağmen bugün biraz böyle çimlik alanlarda da böyle bir daldım ettim. Çünkü benim diğeri böyle birazcık daha dişli lastikliydi. Ha gidiyor mu? Gidiyor ama nacizane tavsiyem asfalt tarafında kalmanız yolun. Yani daha güvenli olabilir. Ha şunu da söyleyeyim. Bugün evet böyle çıktım. Ama buna böyle bir mutlaka yeni başlıyorsanız, hatta normalde de sürüyorsanız bunu huy edinin. Bir tane kask takın arkadaşlar. Lütfen. Hatta yeni başlıyorsanız böyle dirseklik, dizlik bunları takın ki oluşabilecek ufak tefek bir şey olursa kalkıp devam edebilin. Öteki türlü tadınız kaçar, bir çizik olur, bir şey olur. Ne olur ekipman kullanın. Bu arada tekrar basalım. Şimdi açma kapama düğmesi ne? Bir kere basınca bu yürüme modu. Bak bak bak. Helal olsun kardeşim. İki kere bastım drive. Yani sakin moda geçirdim şu an. Daha az performans gösteriyor. İki kere daha basarsam sporta geçiyor. Burada biraz daha gücünü açıyor. Dediğim gibi yasal sınırlar 25 olduğu için şu an 25'te arkadaşlar, 40 kilometreye kadar da açmanıza açıkçası izin veriyor. Dediğim gibi motorun gücü 1350 watt arkadaşlar ve içindeki pilden bahsedelim birazcık da. 48 volt 14.7 amperlik bir bataryası var. İçinden çıkan şarj aletiyle evde yaklaşık tamamen boş bataryadan dolu bataryaya biz geçen gün denedik, bir 8-10 saatte, yaklaşık 10 saatte falan sıfırdan doluyor. Yani akşam eve gittiğin zaman takacaksın, sabah alıp devam edeceksin. Bunu da söylemiş olalım. Ha, bu aleti nereden satın alabilirsin? navee.com.tr'ye girerek Türkiye sitesinden alabiliyorsunuz. Şu an 39.999 TL'lik bir indirimi var.
Ha, bazen kampanyalar oluyor, işte kod giriyorsunuz böyle, orada kod çıkıyor sitede, bir %10 ekstra indirim olabiliyor ama yakalayabilir misiniz, yakalayamaz mısınız bilmiyorum. Dediğim gibi 39 bin lira, hatta 40 bin lira diyelim biz ona, böyle bir scooter. Bu ara elektrikli aletlere çok fazla kafayı taktık ve benim ekstra ekstra hoşuma gidiyor. Keyif almaya başladım bu işten. Ne bileyim, elektrikli arabanın bagajına atıyoruz, oraya gidiyoruz. Kız arkadaşımla gidiyorum, Berat'la gidiyoruz, Efe'yle gidiyoruz, bisiklet var, bu var. Bu tarz incelememizi istediğiniz başka aletler varsa arkadaşlar onları da aşağı yazabilirsiniz. Merak ettikleriniz olursa lütfen yorumlarda bahsedin. O zaman ben gözlüğümü takıyorum. Başka bir bölümde görüşmek üzere diyerek elektrikli scooter'ımı alarak ne diyordu rahmetli Barkın abi? Bak şimdi tek teker edeceğim. Bu kadar. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.